Yıkılıyor.
Evet.
Tekrar yapılıyor. Yani şu anki bina tekrar yapılıyor. Yani geldiğinde kaldığı bina bu ama şu anki orijinal bina değil. Buralara gelmişler, gitmeyin diyorlar. Bu üzerine gidilmiyor. Tabii savaş bitiyor. Yaş işte okul çağının sonuna doğru gelecek söylentisi oluyor. Pardon. Onların işgalinden dolayı şehre inmekten vazgeçiyorlar. Özü o. Ayakta da yaparım, korurum, koruyamam. Derneğe şey yapar mısın?
Evet.
Hani tabii tabii.
Atatürk'ün evinin önünde mi?
Bu Atatürk. Atatürk'ün Antalya'yı ziyaret ettiği sırada bugünkü Işıklar Caddesi'ndeki Atatürk Evi Müzesi'nin olduğu binanın orijinal hali. Şu anki Atatürk Evi Atatürk'ün ziyaret ettiği andaki orijinal bina değil, daha sonradan tadilatla yeniden yapılmış bir binadır. Fotoğraftaki bina orijinaldir ve orijinal bir fotoğraftır. Yaklaşık bir 10 yıl önce Atatürkçü Düşünce Derneği Antalya Şubemize bir Atatürkçü Gülsevim Hanım, gönülden Atatürk'e bağlı bir Türk kadını bu fotoğrafı derneğimize getirdi. Derneğimize armağan etti. Kendisine de Antalya'nın önemli şahsiyetlerinden merhum Havva Manavuşak tarafından verildiğini, eşi Savcı Tengiz tarafından bu fotoğrafın temin edildiğini bize ifade etti. Atatürk'ün gelip işte hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeridir dediği Antalya'ya ziyaretinin anlamlı bir fotoğrafı, anlamlı bir tarihe not düşüş. Böylelikle biz de bu tarihi değeri olan, manevi değerinin asla bedelinin olmadığı bu fotoğrafı derneğimizde bir koruma altına aldık ve derneğimizde gururla bunu da sergiliyoruz.